Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün Afşin'in Maravuz Kalesi'ni geziyoruz. Şöyle arkamda görmüş olduğunuz kale. Buradan net gözüküyor mu? Tam arkadaki kale. Gezimiz başlasın. Şu an Maravuz Kalesi'ndeyiz. Kaleyi şöyle bir göstereyim. Muhammed oraya çıkmaya çalışıyor. Şöyle. Şimdi bu tepeyi yürüyerek çıkacağız. Bayağı bir yokuş burayı. Yürüyerek çıkacağız. Yukarıya doğru gidiyor. Yeni bomba bak. Üzerine çalışıyorum. Evet, Maravuz Kalesi'ni geziyoruz. Kimle geziyoruz? Muhammed'le geziyoruz. Muhammed.
Selamlar.
Şaban.
Selamlar.
Şaban'la beraber. Şaban burada. Kameraya bak Şaban. Heh. Tam kameradan. Evet. Hep beraber üçümüz şöyle bir güzel bir gezi yaptık. Şöyle.
Gayet keyifli ve eğlenceliydi.
Evet, Muhammed.
Kültürel bir donanım yaşadık. Evet, mükemmel derecede güzel bir kale var. Roma döneminden kalma zannediyorum.
Evet.
Tam olarak tarihi bilinmemekte çünkü yeri biraz sapa olduğu için göz önünden çıkmış bir kale. Ama gerçekten görmeye ve keşfedilmeye değer olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Tarihi ve kültürel güzelliklerimizi hep birlikte yaşatmak adına böylesine güzel bir abideyi yaşatmak ve insanlara tanıtmak bizim için bir onur olacaktır.
Çok güzel tarihi ve turistik bir yer.
Aslında Roma döneminde yapılmış lakin tam tarihi belli değil.
Evet, belli değil. Buradan şöyle net bir şekilde görebilirsiniz.
İç kısımlara dediğimiz gibi giriş yok.
Yukarı çıkamadık.
Sağ taraflar zaten çok sapa.
Evet, yukarı çıkamadık. Çıkmaya çalıştık ama orası çok tehlikeli arz ettiği için yukarı da çıkamadık.
Giriş kısmı şurası, kapı kısmı. Lakin arada hendek var. O yüzden geçiş mümkün değil.